Bazı yöntemler vardır ki bir ülkenin kadim güzellik sırlarını evine getirir. Bugün seni Kore'nin geleneksel ama az bilinen altı doğal cilt bakım sırrıyla tanıştırmak istiyoruz. Pahalı kremlerden, kimyasal maskelerden yorulduysan ve cildine şefkatle yaklaşmak istiyorsan bu yöntemler sana çok iyi gelecek. Bir. Deniz yosunu maskesi. Deniz yosunu içerdiği vitaminler ve mineraller sayesinde cildi besler, arındırır ve canlandırır. Sadece sıcak suda birkaç dakika beklettiğin yosun yapraklarını yüzüne yerleştir. on beş dakika beklet. Gözle görülür bir ferahlık hissi seni bekliyor. iki. Sıcak havlu masajı. Temiz bir havluyu sıcak suya batır ve yüzüne nazikçe bastırarak masaj yap. Bu işlem kan dolaşımını artırır. Gözenekleri açar ve cildin daha kolay nefes almasını sağlar. Sonrasında birkaç damla doğal yağla cildini beslemeyi unutma. üç. Hemen nemlendir. Cilt temizliğinden sonra vakit kaybetmeden en geç on saniye içinde doğal bir nemlendirici uygula. Çünkü o, o an gözeneklerin en açık haldedir ve nemi en iyi şekilde içine alır. dört. Limonlu pamuk dokunuşu. Limon suyu gözeneklerdeki kiri ve yağı temizlerken aynı zamanda cildi aydınlatır. Bir limonun suyunu sık, bir pamuk yardımıyla yüzüne uygula. Haftada bir kez yeterli, cildin sana teşekkür edecek. beş. Soya sütü mucizesi. Soğuk soya sütüne batırılmış gazlı bezi yüzüne yerleştir. on beş dakika boyunca cildin bu besleyici sıvıyı emmesine izin ver. Cildi yumuşatır, tazeler ve canlılık kazandırır. Haftada bir iki kez uygulayabilirsin. Altıncı. Deniz tuzu arındırması. Bir bardak sıcak suya bir yemek kaşığı deniz tuzu ekleyip iyice karıştır. Pamuk yardımıyla yüzünü nazikçe sil. Siyah noktaları arındırır, kızarıklığı yatıştırır. Ancak kesik veya tahrişli bölgelerden uzak durmayı unutma. Bu tariflerin her biri doğanın cömertçe sunduğu çözümlerle güzelliğine katkı sağlamak için var. Pahalı ürünler yerine sadelikte saklı şifa ile tanışma zamanı. Doğal bakım sırlarıyla ışıldamak için Şifalı Doğa kanalını takipte kal. Çünkü belki de aradığın etki raflarda değil, doğanın kucağında gizlidir.